OyunTwix kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'deyiz ve Adopt Me biliyorsunuz ki çok oynamadığım için e, size bu videoda Adopt Me'deki güncellemeleri ve e, trade yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. E, Adopt Me videolarını seviyorsunuzdur. Biliyorum arkadaşlar sevdiğinizde. O yüzden e, Adopt Me'de artık yani çoğunlukla atarım diye düşünüyorum. O yüzden lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak Adopt Me'deki gelen kış güncellemesine bakıyoruz. E, biliyorsunuz ki tüm zaten çoğu oyunlarda kış güncellemesi gelmiş durumda. Burada da nasıl bir harita olmuş zaten e, görüyorsunuz, kar yağıyor. Buralar böyle evler aynı arkadaşlar ama bu evin yeni geldiğini düşünebiliyorum bazen. Neyse şimdi biz bunu düşünmeyelim de şeye gidelim. Adopt Me'de çok girmediğim için arkadaşlar çok şeyim yok arkadaşlar. Bakar mısınız? Daha araba kullanmayı bilmiyorum. Neyse çoğunlukla e, bunları yapmayı öğrenmeye çalışacağım. Evet, öncelikle buradan geçelim. E, kış arabaları gelmiş durumda. Ben bunları ilk kez görüyorum mesela. Burada bir tane böyle bir araba gelmiş. Bence bayağı hoş duruyor. Burada bir de bir tane kar arabası gelmiş ve burada da böyle Batman arabasına benzer bir araba gelmiş durumda. Başka buradaki ağaçlar böyle bembeyaz bir şekilde. Böyle. E, şimdi biz asıl olan yere gidelim arkadaşlar. Evet. Bakayım hızlı gitmek için ne vardı? Şunu bir giyelim. Ee, biraz beklememiz gerekecek. Evet arkadaşlar, tamam. Şimdi Adopt Me'ye girdiğinizde zaten böyle bir e, şeysi karşılıyor. Her yer böyle kış havasıyla bürünmüş ve gerçekten çok hoşuma gidiyor bu havalar. Keşke hep Adopt Me böyle olsa diyorum. Ama tabii kış bittikten sonra yine yaz güncellemesi bizi bekliyor olacak. Vay. Aa, bunlar toplanıyor arkadaşlar. Burada kaykay sürme yeri gelmiş. Gerçekten çok güzel. Sizce güzel değil mi arkadaşlar? Bakın ne güzel sürüyorum. Düşüyorum böyle. <laughs> Burada bir tane penguencikler var. Ama arkadaşlar çok güzel olmuşlar. Ben bu kaykay yerini çok beğendim. Bayağı güzel olmuş. Woo. Ee, gingerbread. No. Aa, ne oldu öyle? Neyse arkadaşlar, şimdi size ana yerimiz olan trade yapma yerine gelelim. Burada şimdi bazı şeylerimi trade'e vermeyi düşünüyorum. Düşünmüyorum da yani video olması için trade yapmam gerekiyor. Hemen buraya geliyorum. Please pet, ride and fly. Ha, uçan ve e, koşan pet istiyormuş. Ha arkadaşlar, bu arada güncellemeden bahsetmişken gelen kıyafetlere bakalım isterseniz. Bakalım hangi kıyafetler Adopt Me'ye gelmiş. Çünkü kız öyle güzel giymişti, ben de merak ettim.
Çok da benzer şeyler yok arkadaşlar zaten. Şuralara bakalım. Buralar, buraya bir tane Noel babacık gelmiş. Şimdi burada Winter Day falan var değil mi? Winter Days'e demiş. Hemen gidelim Winter Market'e, kış marketine. Bakalım orada neler değişmiş arkadaşlar. Ben de inanın sizin gibi ilk kez görüyorum. Bu üstte olan e, kurabiyeleri ben nasıl toplayacağımı bilmiyorum gerçekten. Ama bakın burada bir tane var. Ha, bu gingerbread diyorsunuz sanırım. Ha yok. Arkadaşlar şimdi bizi böyle bir yere ışınladı. Burada sanırım kış alışverişinin yapıldığı yerler var. Shoplar var. Öncelikle buraya girmek istiyorum. Hadi girelim. Girilmedi. <laughs> Girmedi arkadaşlar burası. Buraya girelim. Olmuyor. Sanırım tam kış olduğunda olacakmış. Burada da değişik şeyler var. Festival balonları mı varmış? Öyle bir şey varmış ama çok pahalılar. Benim o kadar param yok. Boy Puffin de var burada yüz yirmi bin liraya. Benim daha bin liram var ya. Bir yere teleportlandık bakıyorum. Bay Husky de kırk bin liraymış. Wow, böyle bir yere geldim. Neyse şimdi trade ile başlayalım. Neyi trade'e vereyim bilmiyorum. Şimdi bakarız arkadaşlar. Trade. Trade yapan var mı? Şimdi trade'de ben önce neyi satayım biliyor musunuz? Ben bu dört tane yastığı ama yok, ne yapacaklar yastığı arkadaşlar. Ee, ne satayım diye bir düşünüyorum. Ne satayım arkadaşlar ya? O sinek satarsam çok kişi alabilir. O sinek mi satsam arkadaşlar bilmiyorum şu an. Ee, çok petim de yok görüyorsun zaten. Hmm. O sinek trade diyeyim. Ocean trade. Evet arkadaşlar, ilk trade'imizi o sinekle yapacağım. Bakalım kim istiyor. Görürüz zaten şimdi. Bana trade atsınlar. Kabul edelim hemen o sinekimizi koyalım. Bakalım ne verecekler. Wow. Merhorse ve Hydra verdi. Alalım arkadaşlar bakalım. Ben kabul ettim. Ee, bunlar zaten bana benim hiç olmadığı için şimdi belki biraz sevebilirim onları. Çünkü benim hiç öyle hayvanlarım yok. İsimleri Merhorse ve Hydra. Biri Rare, biri Ultra Rare. Çok yüksek bir makamda değiller ama yine de satayım mı diye bir yine düşünüyorum. Sattık arkadaşlar. Şimdi bakalım aldığımız şeylere. Daha çok şey trade'e vereceğim için arkadaşlar. Öncelikle bir bunlara bakalım.
Arkadaşlar çok tatlılar ama. Ay ben bunları yiyorum. Çok güzeller arkadaşlar. Bence hiç de pişman olmadım. Ama yani kimse de olmadığını düşündüğüm için trade'e verdim. O ineklerin biliyorsunuz ki şeyleri bitti artık. Makamları bitti. Ama çok tatlışlar ya. Neyse başka bir şey mi trade'e vermek istiyorum. Şimdi bakalım. Tay- tavşan mı trade'e versem? Ha, bunun adı neydi? Narval. Dur narval trade diyeyim. Ama yani satmak da istemiyorum ya. Narval trade. Satmak da istemiyorum narvalımı ama bakalım karşında güzel bir şey verirlerse belki satarım. Narval trade dedim. Evet, trade kimse atmıyor. Başka bir şey trade'e verelim o zaman. Hmm. Bir düşünüyorum arkadaşlar. üç Chocolate Labrador Three Chocolate Labrador Trade. Bakalım üç tane Chocolate Labrador köpeğimin karşısında ne verecekler ama biz şu an yine nereye ışınladık? Allah'ım yarabbim, hep bir yerlere gidiyoruz bu oyunda zaten. Neyse şimdi kimse trade yerinde değil. Ben daha nereye ışınlandıysam kesin hepsi oradadırlar. E, burada birkaç tane çocuk görüyorum bakayım. E, burada bir tane çocuk buldum. Ben Yusuf demiş. Tamam şimdi ona bir şey trade'e vereceğim. Merhaba diyelim. Şimdi ben trade için bir şeyler düşüneyim. Ha, Stingray diyeyim. Stingray trade. Stingray trade. Stingray trade dedim. Bakalım kim kabul ediyor. Bayağı cool da olmuş mu hani arkadaşlar? <laughs> Hi demiş. Hi. Stingray trade. Stingray trade. Ya Rabbim ya Alem Sting. Stingray trade. Kimse kabul etmiyor arkadaşlar. E, o zaman Stingray'i değiştirelim. Başka bir şey trade'e verelim. Ne vereyim diye öyle düşünüyorum. Hmm. <gasps> O işneklerden çıkar. Bunny ear.
Ear trade. Yanlış yazdım. Ha, trade. Bunny ear trade. Bakalım onu kabul edecekler mi arkadaşlar? Ya niye trade atmıyorsunuz ya? Acep, tamam. Hemen bunny ear'ımızı veriyorum. Ne verecek? Ben bunu alamam arkadaşlar. Üzgünüm de. Ha, bana bir tane daha ver, tamam. Kabul edebilirim yani. <laughs> Bakalım o da kabul ederse ama çok anlamsız bir şey olur. Hatta çıkardı saçma bir trade. Başka bir kişiyle trade yapmak istiyorum. Ee, başka bir şey trade'e vermek istiyorum. Kimse hiçbir şey almıyor arkadaşlar ya. Allah'ım yine ne oldu? Ne, ne trade'e vereceksin? Ona panduşumuzu veriyoruz arkadaşlar. Bakalım ne trade'e verecek. Wow, bir şapka verdi. Bir dakika. Ben o şapka karşılığında ona şunu vereyim. Şunu vereyim. Ee, ondan sonra şunu vereyim. Evet. Şunu çıkaralım. Arkadaşlar kabul edebilirim diye düşünüyorum da. Şu olsun. Başka diye bir şey. Ha, şu. Yani kabul ederse belki verebilirim çünkü bu Cadılar Bayramı'na özel şeyler bende şu an yok. Çünkü Cadılar Bayramı'nda hiç girmedim. Yeter Allah'ım yeter, tamam bir şey verme, kabul etmeyeceğim. Çok şey verdiğinde ben bir şey vermediğimde kabul etmez diye şey yapıyorum. O yüzden çok şey vermesin. Zaten almaz da yani. Confirm desem sevinirim arkadaşlar. Ama çok da kabul edeceğini düşünmüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar ama kabul ederse iyi olur. Hadi bakalım. Kabul etti arkadaşlar. Oha, kabul etti. Çok güzel. Arkadaşlar ama baya güzel. Bir dakika. Nasıl kabul etti arkadaşlar? Hala şaşkınım şu an. Neyse şimdi ben aldığım şapkaya bakayım. Ya çok güzel ya. Bakayım başka ne vermişti. Aa, bu da çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu bizim şeyimiz üstünde kalsın da başka şeyler de vermiştim. Bir dakika bakalım. Aa, bu çok güzel bir şeye benziyor. Ben bunu hiç... Ha, bu patenmiş arkadaşlar. Ama neden bu kadar şey var? Kabul etmeyecek zannetmiştim. Ha, bir tane de böyle yiyecek vermiş. Başka ne vermiş? Hmm, bir tane bundan daha vermiş. Bir tane şapkacık vermiş. Ben bu şapkayı bir tane daha hayvanla denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Şu hayvancığıma mı olsun? Evet. Bunu o şapkayı takmak istiyorum. Hemen Dress Up'tan bu şapkayı ona bir geçirelim bakalım.
Ya ama çok tatlış oluyorlar. Ben bunları şimdi yemeyeyim de ne yapayım arkadaşlar ya. Ama onun kafasından çıktığı için şapka yakışmadı. Bence başka bir şeyler. Şu kalpçik. Ama yok ya, bu sıradan bir şey. Bakıyorum ne vereyim diye düşünüyorum. Bir gözlük mü taksın? Bence buna gözlük takışır. Ben başka bir hayvanıma şey yapayım arkadaşlar. Başka bir hayvanımı değiştireyim. Sevdiğim başka hayvanlarım. Tavşanı çok severim mesela. Bir tavşanımızı giydirelim arkadaşlar hemen. Dress up. Şu şapkayı ona takalım. Ya çok güzel oldu ya. Çok güzeller. Neyse biz çok uğraşmayalım. Bunlarla gidelim, yine bir trade yapmaya çalışalım. Bakalım kimler trade yapıyor. Trade. Right. E, panda diyelim. Bakalım benim right pandamı kim alacak arkadaşlar. Şöyle yanıma da koyayım. Üstüne de bineyim arkadaşlar. Mini Games'e gidiyoruz. Şimdi bakalım bir mini games varmış. Ona gideceğim. Ee, trade right panda dedim. Fazla cevap göremiyorum da. O M G demiş birisi. Open it my cat box. Hi. Trade panda. Trade right panda. Ya niye kimse yok arkadaşlar? Herkes nerede? No demişler. Allah, bana mı diyorlar, başka kişilere mi? Hiçbir şey anlamadım şu an. Neyse, şimdi başka şeylere trade'e vereceğim de kimseyi bulamıyorum. Bu arada şarj on, yüzde on seviyesine azmış. Neyse, oluyorsa olsun, ne yapayım. Herkes nereye gitmiş olabilir? Buraya mı gitsem? Bence hepsi markettedir ya. Bruh moment. Şeytan zamanları. Neyse, şimdi ne yapacağım ben? Buradan bir yere daha ışınlanıyorduk sanırım. Çok değişik olmuş arkadaşlar, ben oyunu tanıyamadım şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, ne, nereye gideceğim? Calendar diyor, kutlama mı diyor? Bir bakayım. Evet, sanırım buraya gidiyorum. <gasps> Bu ne arkadaşlar? Burası çok değişik bir yermiş. Dört gün kalmış buranın açılmasına. Neymiş gibi bakayım.
Buradan oraya, oradan buraya çıkıyoruz işte. Şuraya gireyim. Hmm, girilmiyor arkadaşlar. Daha dört gün varmış olmasına. Buralarda falan bir bakalım. Sonra videoyu bitireyim. Çok uzun olmasın, sıkılırsınız diye düşünüyorum. Eğer bunun ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız bol bol like atın ve ikinci bölüm gelsin deyin. Çünkü ben de e, Adopt Me'yi severim arkadaşlar. Sizin de sevdiğinizi düşünmek daha çok videolar atmama neden olacaktır. Zaten çok video paylaşmadığım için yarın bir tane daha video paylaşacağım. Merak etmeyin. Neyse arkadaşlar, bence bugünkü videonun sonuna gelelim. Bugün kazandıklarımın arasında iki tane pet oldu ve pet wear'lardan çok şey kazandım ve bir tane de tabii araba kazandım. Bir de Adopt Me inventory'mi de çekeyim mi? Ee, bir sürü inventory alayım, sizlere çekeyim o videoyu da isterseniz. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. E, açıklamalarda bulunan hesaplardan da bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.